Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'nin orman yangınlarıyla mücadelesi. Bunu yapan ilk Avrupa ülkesiyiz. Çanakkale'de meydana gelen orman yangının ardından Türkiye'nin orman yangınlarıyla mücadelesi tekrar gündeme geldi. Türkiye alevlere karşı nasıl bir mücadele veriyor, işte tüm detaylar. Türkiye son yıllarda aşırı sıcaklar nedeniyle başlayan ve terör örgütü üyelerinin kasıtlı olarak başlattığı birçok orman yangınıyla mücadele ediyor. iki bin yirmi iki yılında iki bin yüz altmış orman yangınıyla mücadele eden on iki bin yedi yüz doksan dokuz hektar alanı yanan Türkiye, iki bin yirmi yılında orman yangınlarıyla mücadelede İHA kullanan ilk Avrupa ülkesi olarak kayıtlara geçti. iki bin yirmi üç yazında da birçok yangınla mücadele edilirken Türkiye'de son orman yangını ise Çanakkale'de meydana geldi. Çanakkale'nin merkeze bağlı Kayadere köyü yakınındaki ormanlık alanda dün saat on iki otuz sıralarında yangın çıktı. Şiddetli rüzgar nedeniyle kısa sürede geniş alana yayılan yangına havadan ve karadan müdahale ediliyor. Yangın itfaiye ekipleri, Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri ve diğer kurumların mücadelesiyle söndürülmeye çalışılıyor. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.